Herkese tekrardan selam dostlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Minecraft'ta çok istenen bir mod videosuyla karşınızdayım. Yorumlarda görüyordum birçok kişi Marvel modu istiyordu ve ben de bugün sizlerin karşısında Marvel moduyla karşınızdayım. Fakat videomuza geçmeden önce bu video hoşunuza giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videonu seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yandaki bildirim zilini açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir ve ilk yorum yazma şansını siz kazanabilirsiniz. Sizlerin de Minecraft'ta mod tanıtımları videonu çok sevdiğinizi bildiğim için elimden gelince kanalımda birçok mod videosu yayınlıyorum. Umarım modları beğeniyorsunuzdur. Ayrıca benim de çekmemi istediğiniz modlar varsa da bunu da şu anda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden gelince birçok modu çekmeye çalışıyorum. Şimdi gelin videomuza geçelim efendim. Evet, başlıkta da görebileceğiniz gibi konumuz Marvel modu. Peki Marvel modunda neler var? Sadece karakterler bulunmuyor. Karakterlerin kendine has özellikleri de bulunuyor. Zaten bunu video içerisinde sizlerle beraber göreceğiz dostlar. Şimdi biraz bu modla ilgili bilgi verecek olursak şu anda Minecraft'ın bir nokta on yedi nokta on bir sürümünü destekliyor. Yani şu anda en güncel sürümde bu modu kullanabiliyoruz dostlar. Şimdi gelin ilk önce bu modu cihazınıza nasıl indirip kurabileceğinize geçelim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben, ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada beş saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Evet, az önceki videoda da izlediğiniz gibi cihazınızı indirip kurmak bu şekildeydi. Şimdi gelelim bunu Minecraft'ta kurmaya. Minecraft'ta kurmak için burada iki tane seçeneğiniz bulunuyor dostlar. Birincisi yine dünya oluşturarak kurmak. İkincisi ise mevcut dünyanızı düzenleyerek kurmak. Yani şu anda buradaki tüm dünyalara bu modu kurabilirsiniz dostlar. Ben şu anda sizlere yeni dünya oluşturarak göstereceğim. Oyun ayarlarına geldiğimizde sizler burada dünya adını ve varsayılan oyun modunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bizim için önemli olan kısım denemeler sekmesi. Peki bu mod için hangi seçenekleri aktifleştirmemiz gerekiyor? Satır oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçenekleri aktifleştirmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim ikinci kısma. Eklentiler sekmesi altında kaynak paketlerine geliyoruz. Tabii ki de sizler açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten modu indirdiğinizde paketlerim kısmında en üstte gözükecektir. Daha sonra ise yine davranış paketinden de etkinleştiriyoruz. Fakat burada birazcık videoyu bölmek istiyorum. Biliyorsunuz bazı modlarda kaynak paketleri kısmından etkinleştirdiğimiz zaman otomatikman davranış paketi kısmından etkinleştiriliyor. Ama bazı modlarda böyle olmayabiliyor. O yüzden her halükarda iki taraftan da etkinleştirmeyi unutmayın dostlar. Şimdi gelin hemen dünyamızı oluşturalım efendim.
Evet dostlar, dünyamızı oluşturduk. Fakat Marvel karakterlerini ve özelliklerini incelemeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten Marvel karakterleri olsun, özellikleri olsun gerçekten çok hoş bir mod ve sizin de beğeneceğini düşünüyorum. Şimdi peki Marvel karakterlerini nasıl alacağız? Marvel karakterleri envanterimizde bulunmuyor dostlar. Bunları almak için bizim bir komut yazmamız gerekiyor. Sohbet kısmına slash function marvel komutunu yazdığımızda bize tüm Marvel karakterlerini veriyor. Zaten şu anda bu komutu açıklama kısmına da yazacağım. İsterseniz sizler oradan kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Şimdi bu komutu girdiğimizde bakın belli bir süre içerisinde şu anda elimize bir şey verildi. Peki bu ne anlama geliyor? Bunun ilk önce üzerine basılı tutmamız gerekiyor. Bakın şu anda hiçbir karakter gelmedi. Üzerine bir kere bir yere basılı tuttuğumda bakın şu anda ne oldu? Tüm Marvel karakterlerin ve özellikleri geldi. Şimdi gelelim sizlerle beraber bunları incelemeye dostlar. Peki neden üçüncü şahısta gösteriyorum diye soracak olursanız. Çünkü birinci şahısta bunları dönüştüğümüzde kostümler hatalı oluyor ve ekranı direkt kaplıyor. Ama güncellemelerle bu hatanın düzeltilebileceğini düşünüyorum. Şimdi birinci karakterlerimize başlayalım isterseniz. Demir örümcek adam gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buna nasıl dönüşeceğiz? Basılı tuttuktan sonra bakın ne oldu? Tüm özelliklerimiz verildi. Şöyle görüntümüzün ne kadar güzel olduğunu anlayabiliyoruz. Peki bu sadece görüntü ibaret mi? Yani sadece görüntü mü var? Hayır. Bakın daha burada birçok özelliklerimiz var. Hemen sizlerle beraber deneyelim. Fakat denemeden önce bakın ekstra özellik kazandırdığını da görebiliyoruz. Burada hız olsun, kuvvet olsun, yenilenme olsun daha birçok efekt kazanıyoruz dostlar. Peki bu özellikler ne işimize yarayacak? Kuvvet mesela daha hızlı bir şekilde saldırmamızı sağlayacak ve yenilenme efekti de bizim canımızı dolduracak dostlar. Peki bu özellikleri geçelim. Şimdi gelelim en güzel özelliklerine. Peki bu özellikler neler? Birinci özelliğimiz bakın Spiderfly, yani uçma özelliğimiz. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bakın herhangi bir alana basılı tuttuğumuzda bir et yermiş gibi basılı tuttuğumuzda bakın ne oluyor? Uçmaya başlıyoruz. Eğer ki ben bu komutu bırakırsam ne olacak? Tekrardan yere doğru süzüleceğim. Çünkü neden? Bakın direkt de düşebilirdim. Ama neden düşmedim? Yavaş düşme etkim var dostlar. Yani hiçbir şekilde hasar almadan yavaş yavaş düşüyoruz. Uçma özelliğimizi geçtiğimizde ikincisi ise bakın böyle bir özelliğimiz. Bu ise bizim kostümümüzü değiştiriyor ve ekstra özellik kazandırıyor. Toplamda burada iki tane kostüm seçebiliyoruz. Mesela bakın öncekine dönmek istiyorsam buna bastığımda tekrar eski halime dönebiliyorum. İstersem tekrar ikinci kostüme de geçebiliyorum dostlar. Şimdi gelelim benim sevdiğim özelliğimize. Peki bu özellik ne işe yarıyor? Bu özelliği açtığınızda çoğu canlıya tek atabiliyorsunuz. Yani hepsini atamasak da gayet güçlü oluyoruz dostlar bu özelliği açtığımız sürece. Ekstra özellikler de kazanıyoruz tabii ki bunun yanında. Şimdi hemen bundan çıkalım. Şimdi gelelim ikinci karakterimize. İkinci karakterimiz ise Arch Recorder olarak geçiyor. Peki bu ne? Peki bu neymiş? Hemen sizlerle beraber bakalım. Bakın ne yapıyoruz? Tekrar herhangi bir alana basılı tuttuğumuzda bakın sadece karaktere dönüştük. Peki daha özelliği yok mu diye soracak olursanız tabii ki var. Gerçekten çok şaşıracağınızı düşünüyorum. Üzerine basılı tuttuğumuzda bakın ekstra özelliklerimiz geldi. Bakın şu anda ne oldu? Ekstra kollarımız gibi bir şeyler burada belirdi. Ve bakın bunun ekstra özellikleri de var. Şimdi gelelim bunun ikinci özelliğine. İkinci özelliğimiz tekrar ne? Burada uçma özelliğimiz. Tekrar buna ne yaparsak böyle basılı tuttuğumuzda tekrar yercesine Basılı tuttuğumuzda bakın uçma animasyonumuzu az çok anlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok hoş. Arkamızdan ateş çıkarıyoruz. Bakın bunların kendine has özellikleri olduğunu söylemiştik. Bakın mesela burada daha değişik. Yoğunlukla zırh veriyor bu özellikler bize. Zıplama desteği olsun, kuvvet olsun, çabuk, çabukluk olsun, daha birçok efektimiz bulunuyor. Bunlar gerçekten çok işimize yarayan efektler. Üçüncüsüne bakalım sizlerle beraber. Bakın bu da tekrar bu kostümün ikinci güçlü hali, yani ikinci özelliğimiz. Bakın bunun üzerine basılı tuttuğumuzda bize bir tane daha eşya veriyor. Bununla da yine gücümüzü arttırabiliyoruz. Tabii ki yine bu modla arası geçiş yapabiliyoruz. Dördüncüsüne bakalım. Dördüncüsüne tabii ki de kapatma özelliğimiz. Yani kısacası bu karakterimiz de bu şekildeydi dostlar. Şimdi ise geldik Black Panther'e. Peki sizlerle beraber bakalım. Tekrar ne yapıyorum? Çalıştırmak için herhangi bir alana basılı tuttum. Bakın sadece bu bana kostüm desteği sağladı ve ekstra özellikler verdi. Yani aslında bunun böyle bir tek pek bir amacı yok. Yani pek bir özelliği yok açıkçası. Sadece belli başlı özellikler kazanıyoruz ve kostümümüz değişiyor dostlar. Tekrar çıkmak istersek zaten bir özelliğimiz olduğu için direkt çıkabiliyoruz. Ve geldik Hulk'umuza. Bakın Hulk tekrar bende hatalı gözüküyor. Tabii ki de bu benim cihazımdan kaynaklı bir şey olabilir. Büyük ihtimal siz böyle bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Peki bunun özelliği var mı diye bakarsak bunun sanırsam pek bir özelliği bulunmuyor açıkçası. Sadece kapatma özelliği ve yine değişik değişik özellikler. Yani çoğunlukla dediğim gibi zırh ve can yenileme üzerine yapılmış özellikler gerçekten çok hoş. Şimdi dediğim gibi bunun da fazla bir özelliği yok. Kaptan Amerika karakterimize bakmadan önce bu video hoşuna giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sen de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsan kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca yanındaki bildirim zilini açtığın takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir. Bu arada bu modla ilgili görüşlerini de şu anda yorumlar kısmında belirtebilirsin. Ne gibi özelliklerini beğendin veya ne gibi artıları var veya ne gibi, ne gibi eksileri var, neler eklenebilir, bunları yorumlar kısmında yazabilirsin. Senin de düşüncelerini merak ediyorum. O zaman gel hemen Kaptan Amerika karakterimize geçelim. Eminim ki siz de benim kadar merak etmişsinizdir. Hemen bakalım. Şöyle elimize aldığımızda tekrar ne yapıyoruz? Basılı tuttuk ve tekrar özelliğine geçtik. Bakın Kaptan Amerika'ya baktığımızda bakın burada çekicimiz bulunuyor. Gerçekten çok hoş. Tabii ki de bakın bu çekicin kendi özelliği de var. Yani hasarı da yüksek. Bakın burada ekstra olarak kalkanımız var. Biliyorsunuz Kaptan Amerika'nın kendi kalkanı var. Fakat benim şu anda tekrar cihazımda bir sorun olduğu için bu kalkan da gözükmüyor. Ama büyük ihtimal sizlerde böyle bir sorun olmayacaktır. Bakın bunun da özellikleri birbirine çok benzer ama bunda biraz daha değişik. Mesela görünmezlik olsun, gece görüşü etkisi olsun, daha birçok özelliği de bulunuyor. Tabii ki her karakterin kendine özel özellikleri bulunuyor. Evet dostlar ve diğer karakterimize geçtik. Hemen sizlerle beraber bakalım. Tekrar üzerine basılı tuttum. Bakın bunun da pek bir olayı yok. Sadece özellik kazandırıyor ve kostümümüz değişiyor. Açıkçası ek olarak bunun özelliği bulunmuyor. Ve ise geldik dostlar son karakterimize, yani Deadpool'umuza. Hemen sizlerle beraber bakalım. Şöyle basılı tuttum, bakın bunun da birçok özelliği olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın burada ne varmış mesela? Ölümsüzlük totemimiz var. Yani çok zor öldüğümüzü söyleyebilirim. Bakın burada ekstra olarak kılıcımız da bulunuyor. Tabii ki bunu da kullanabiliriz. Evet dostlar, Marvel modumuz da bu şekildeydi. Gerçekten çok istenen bir moddu. Ben de hemen çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca bu video hoşunuza giderse alt taraftan videoyu beğenebilir ve sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videolarını seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yanındaki bildirim zilini açtığınız takdirde gelecek olan videolardan anında haberdar olabilir ve ilk yorum yazma şansını siz kazanabilirsiniz. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.